Elindeki en iyisini vermeden daha iyiye sahip olamıyorsun. Hayatımda hiçbir şey kolay olmadı. Ben de kolayı tercih etmedim. Hayal olmadan hiçbir şey olmaz. Hayal edin, hayallerinizin peşinden koşun. Ben Fahri Acar, Acar Vinç İş Makineleri ve Yol Yardım Hizmetlerinin işletme sahibiyim. İşletmemiz bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinden bu zamana kadar faaliyet göstermekte. Babamızdan devraldığımız bir işletmeyiz. Genç girişimci olarak bu işin başındayız. Acar Vinç bin dokuz yüz seksen dokuzda Milas'ta, Muğla'da, Söke'de ve Bodrum'daki ilk vinç ve otokurtarıcı firması. Babamızın asker mesleği vinççilik. Bu yola bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk makinayla başlayan Günay Acar tarafından bugün Fahri Acar olarak gelmiş olduğumuz noktada başarılı bir hizmet göstermiş bulunuyoruz. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana yol yardımda kazandığımız tecrübeyi vince yönelttik. Her şey para demek değil. Vinçlerimizin karşımdan geçip onları izlemek, onların içine binmek, onlara aksesuar yapmak ve onlarla birlikte vakit geçirmek benim için vazgeçilmez bir mutluluk. İşletmemiz bin dokuz yüz seksen dokuzdan pandemi sürecine kadar Milas ve bölgesinde ciddi manada yol yardım ağını genişleterek güzel çalışmalar başardı. Ve bu anlamda özellikle kurtarıcılık ve yol yardım hususunda bölgedeki ilkleri ortaya koyan Acar Vinç firmamızdan pandemi sürecinden sonra müşterilerimizin talebi ve arzı hususunda değişiklikler meydana geldi. Bu anlamda biz de yönetimimizle beraber bir fikir değişikliğine ve onların isteğine cevap vermek zorunda hissettik. Bunun için özellikle tonajlı vinçler hususunda işte insanları kaldıran sepetli platform, forklift, Manitou dedikleri telehandler, teleskopik forklift sistemleri ve bunun yanında ağır nakliye, proje yönetimi ve fabrikaların kurulumu hususunda ciddi projelere imza attık. Babadan oğula geçen işletmelerde özellikle genç girişimcinin damdan düşmesi gerekli. Belki üzülecek, hüzünlenecek, belki borçlarını zar zor ödenecek ama kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenecek.
Makinacılık bir yarış gibi. Her gün yeni fikirler, yeni makinalar ve yeni hedefler için koşturmak zorundasın. Neden vinççilik? İnsan istihdamı ve personeli yanında çalıştırmak, aslında onların mutluluğuna ortak olmak, onların en zor zamanında yanlarında olmak aslında zevklerin en büyüğü. Gecemiz gündüzümüz makina. Her bir makinanın bizim için ayrı bir anısı var. Bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik teknolojiye ve Ar Ge'ye vermiş olduğumuz değer. Özellikle radyo kontrollü cihazlar, yeni teknolojik ekip ve ekipmanlar ve aynı zamanda metraj olarak bölgenin en büyük uzunluğuna sahip vinçlerine sahip olmak firmamızın başarısı. Amacımız makine parkurumuzu teknolojik ve yüksek metreli ve aynı zamanda yüksek tonajlı makinalarla her geçen gün arttırmak. Müşterilerimize zamanında hizmet vermek ve o hizmeti kaliteli bir şekilde sağlamak ve aynı zamanda firmamızda iş istihdamını arttırmak. Çalıştığımız ortamlarda iş güvenliğini arttırıcı sıkı önlemler alıyoruz. İş sahasında karşılaşılabilecek herhangi bir olumsuz durum için bölgede tek üçüncü kişi mali mesuliyet sigortası poliçesini imzalayan vinç firmasıyız. Hayatımın en zor anı düğünüme bir ay kala vakitte yaşadığım sıkıntılar. Bugün ciddi manada düşündüğümde aslında işin içerisinden çok zor çıktığım bir durumdu. Bir yandan bir ay sonra evleneceksin, bir yandan babam bir kamyon getirmişti, hafriyat kamyonu. Fakat o konuda hiçbir bilgi ve tecrübeye sahip değildik. E, amcamızın bir tanesi çok sevdiğim bir abimiz Karadenizli. Dediler ki e, özellikle e, bu dönen vinç alacaksın. Yani eğer dönmeyen bir vinç alırsan sadece kamyon çekmeye yarar. Sen dönen bir vinç aldığında e, hem piyasaya iş yaparsın hem de o dönemlerde sigorta yol yardım firmalarına iş yapıyorduk. E, hem de onların işlerini gerçekleştirmiş olursun demişti. E, sağ olsun kendisinden. Bugün belki o gün onun otuz bin lira parası var. O otuz bin lira para bizim temelimizi oluşturan yegane etmenlerden bir tanesi. Bunun onun sayesinde bugünlere geldik.
Üniversiteyi bitirdikten sonra K P S S'yi kazandım. Önümde iki yol vardı. Ya K P S S sonucunda memur olarak bir yere atanmak, yerleşmek ya da hayallerimi gerçekleştirmek ve babamdan yadigar bu işletmeyi belirli bir noktalara taşımak. Ben de bu noktada babamdan yadigar bu işletmeyi hedeflerimle, hayallerimle birleştirerek bölgenin en büyüğü, en incisi haline getirmek için çabaladım. Belki hiçbir şey kolay olmuyor ama dönüp baktığımda işletmenin bambaşka bir yer olduğunu ve esnaflığın ne kadar güzel ve ne kadar mutluluk kattığını bir kez daha görmüş oluyorum. Özellikle şunu demeden geçemeyeceğim. Benim bugünlere gelmemde en büyük emeği olan iki insan var. Birisi babam, diğeri de kayınpederim. Bu anlamda babamın bana bıraktığı manevi bir miras var. Babam sanayide sevilen, özü sözü bir ve ta çıraklıktan, muavinlikten gelen e, usta bir adam. Her şeyden anlayan. Aynı zamanda sanayinin sevilen hacı abisi, bu anlamda büyük bir güven arz etmiş. E, aynı zamanda da taşı sıkıp suyunu çıkartan e, bir e, adam. Bu anlamda kendisinin manevi mirası ve o mirasın üzerine kademe koymak benim için çok önemli. E, diğeri de kayınpederim. Özellikle evlendikten sonra onun e, ticari aklı ve zekasıyla ve yaptığı yatırımları takip ederek onu resmen özümsedim. Yani bana bir abilik yaptı. Bunlar hiç unutulmayacak anlar.